Söylediklerimi anladın değil mi?
Anladım Yasemin Hanım.
Güzel. Söylediklerimi yaparsan bir bu kadar daha para alacaksın.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Bu gece bütün konak halkı davetteyken Ecrin'i gidip boğacaksın. Sonra da hiçbir kameraya yakalanmadan, hiçbir iz bırakmadan evine döneceksin.
Tabii efendim, nasıl isterseniz.
Bak, hiçbir aksilik istemiyorum. Sakın.
Siz hiç merak etmeyin, hiçbir sorun çıkmayacak.
Tamam, hadi git o zaman. Bu gece senden tamamen kurtuluyorum. Tamam.
Ah bakayım. Ah tamam, götür içeri.
Hadi Kerim ya, nerede kaldın aşkım? Daha hazırlanacağım senin için. Hı.
Bak bugün her şey kusursuz olmalı. Herhangi bir aksilik çıksın istemiyorum ona göre.
Merak etme anneciğim. Hiçbir aksilik çıkmayacak.
Bak sakın bir şeye sinirlenip fevri bir davranışta bulunma sakın, olur mu?
Ya of anne ya. Sen ne zaman benim bir sorun çıkardığımı gördün acaba? Bak aramız zaten yeni yeni düzeliyor. Böyle yaparsan şimdi giderim.
Aa, tamam tamam Yasemin tamam. Kusura bakma işte ya bu davetin gerginliği var üzerimde. O yüzden böyle konuşuyorum. Tamam.
Tamam ben şuna bir bakayım.
Bak.
<clears throat> Ne var ya, ne istiyorsun?
Tamam. Telefonu kırdın. Videodan kurtuldun. Ama ya gördüklerim? Hı? Yasemin? Onlara ne yapacaksın? Yani konuşmamam için diyorum. Ne yapacaksın?
Bana bak Tekin.
Asıl sen bana bak küçük yılan. Ben senin o küçük beynini alt edebileceğin bir adam değilim. Şimdi akşama kadar bana iyi bir teklifle geliyorsun. Yoksa... Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Düşmedi yakamdan Allah'ın cezası. <clears throat> Hazırlanalım. Ben hazırlanayım.
Hadi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz Lemancığım.
Müjdeciğim. Merhaba Müjde ablacığım.
Besteciğim. Hoş geldin.
Yasemin'cim çok şık olmuşsun tatlım.
Tekin, hoş geldin.
Merhabalar.
Hoş geldin Beste ablacığım. Leman teyzeciğim, nasılsınız?
Çok zarif, çok güzel olmuşsun Yasemin'cim.
Teşekkür ederim. O sizin zarifliğiniz.
İleride bu bahçede çok güzel davetler vereceğiz. Bugünü o günlerin provası olarak görsen.
İnşallah. Kerim nerede?
Arabayı park ediyor canım. Gelir birazdan.
Tamam. O zaman siz buyurun geçin, ben de gelenleri karşılayayım. Ben karşılarım. Alo. Görevine başla. Tamam. Bak sakın. Hiçbir yanlışlık istemiyorum. Güzel. Bu geceden sonra tamamen benim olacaksın Kerim. Tamamen.